Parkur koşusu oynuyoruz. Hızlıca başlayalım. Hop. Yıldızların üstünden atlıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi pembe bölüme geçtik. Burayı da hızlıca geçiyoruz. Hayır, düştük. Çok kolay yerde düştük arkadaşlar. Olsun. Evet, şimdi gene sağ taraftan gidelim. Buraya atladık. Evet, hayır, düştük. Evet, çok güzel ilerliyoruz. Hop. Evet, burayı da geçtik arkadaşlar. Keşke soldan gitseydik, hızlandırıcı varmış solda. Evet arkadaşlar, gene pembe bölüm. Lollipopların üstünden atlıyoruz arkadaşlar. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar, yeşil bölüme doğru gidiyoruz ve yeşil bölümdeyiz. Evet arkadaşlar, burayı... Hayır ya. Arkadaşlar o yeşil şeye değmemek için. Evet arkadaşlar, şimdi mavi bölüme geçtik. Çok güzel. Arkadaşlar hızlı olmamız lazım. Süre hızlandı. Şurada da bitireceğiz hemen. Evet evet, hadi koş koş. Evet, bu taraftan. Arkadaşlar bitiyor. Arkadaşlar hadi diyelim arkadaşlar, koşuyoruz. Ve evet arkadaşlar, son üç saniye kala değdik. Evet, şimdi gene başlıyoruz. Evet. Çok güzel gidiyor. Aa, bu hareket ediyormuş arkadaşlar. Ben duruyor zannettim, atladım. Hayır. Arkadaşlar yukarıda da parkurun ne kadar, ne kadarını tamamladığımız gözüküyor. Evet arkadaşlar, atladım. Hayır ya, gene erken atladım. Arkadaşlar bitiremeyeceğiz herhalde.
Ve atlayalım buna. Evet arkadaşlar, şimdi bekleyeceğim biraz daha. Ve evet arkadaşlar, geçtik. Evet. Dikdörtgenlerin üzerine atladık. Şimdi gene aynı şey. Evet arkadaşlar, mor, mor bölüme geçeceğiz. Evet, geçtik. Orada hızlandırıcıya geçtik. Şimdi bunlara değmeyeceğiz, evet. Şöyle. Evet. Burayı da geçtik. Hızlandırıcı. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel bir mavi bölüme geldik. Aa arkadaşlar, penguen. Penguenler var burada. Arkadaşlar bakın, penguen var. Bakın, çok tatlı. Burada da şey var, girebiliyor muyuz? Yok, giremiyormuşuz. Evet arkadaşlar, burada da penguenler var. Evet arkadaşlar, yeşil bölüme geçtik. Yeşil bölümden sonra bitiyor arkadaşlar herhalde. Evet, şimdi buradan tırmanalım hızlıca. Evet. Şimdi üçgen prizmaların üstünden atlıyoruz ama düştük. Olsun. Evet arkadaşlar, hızlıca çıktık. Arkadaşlar bitiririz herhalde. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Aa tamam, geçmişiz. Evet. Silindirlerin üstünden de hızlı bir şekilde atlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar düşeceğiz herhalde. Evet arkadaşlar, geçtik. Hemen şuradan şey yapalım. Evet arkadaşlar, geçtik. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.